Bir kadının, bir Anadolu kadınının gurbette verdiği mücadeleyi, azmi, başarıyı, evet hep birlikte izledik sevgili seyirciler. Kamile Erdemir'i yürekten, candan kutluyorum ve sizlerden ona lütfen destek olmanızı, onun derneğine, evet onunla birlikte çalışan vatandaşlarımıza ve toplumumuzun bir parçası olan özürlü vatandaşlarımıza sahip çıkmanızı, maddi manevi anlamda sahip çıkmanızı hep birlikte bekliyoruz. Evet, bir başka bayanın, bir başka güzel kızımızın, bizim kızımızın diyelim çünkü o Türkiye'ye uzak, Türk kültürüne uzak birisi değil. Siz de gördünüz, dinlediniz onun başarısını, şarkısını. Evet, Melanie Şabaka'yı da buradan yürekten kutluyorum ve alkışlıyorum. Gurbet yollarından bu haftalık bu kadar sevgili seyirciler. Önümüzdeki hafta yolların kesiştiği yerde, gurbet yollarında ve Kanal 7'de yeniden buluşmak üzere. Efendim bizler Evliya Çelebi misali sizler için yollardayız. Ne demiş Yunus Emre'miz? Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim. Evet, biz de gönüller yapmak üzere yollara düşüyoruz yeniden efendim. Evet, bu güzel duygularla Nürnberg'den sizlere veda ediyorum. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.